Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Beni mantar toplarken sıkıştıran köpekle yine karşılaştım arkadaşlar. Bakın şurada. Ama şu an e, uzakta. Hayvanlar ta karşıda kalmış. O buraya, buralara doğru gelmiş. Uzakta olduğu için az önce yanımdan geçti. Aniden böyle kafa kafaya geldik neredeyse. E, hiç yüzüme bile bakmıyor yani. Ne havlamayı bırakın, üzerime gelmeyi bırakın. Hayvanlarından uzak olduğu için buralar onlara biraz, ona biraz yabancı geliyor. O yüzden hiç yüzüme bile bakmadı. Hayvanların yanında olsaydım, yakın olsaydım hayvanların yanına, kesin bana yine havlardı, beni sıkıştırırdı. Şimdi bakın yanına doğru gidiyorum. Hiç bana bakmıyor. Havlamayı, üzerime gelmeyi bırakın. Benimle muhatap olmuyor hiç. İsmi ne acaba? İsmi herhalde Karabaş'tır muhtemelen. Karabaş. Karabaş. Şöyle bizim evin üst tarafları burası arkadaşlar. Gezintiye çıktım bugün. Gezerken buna denk geldim. Gidiyor bakalım nere, nereye gidecek. Hayvanları da ta geride kalmış. Bakın bu tarafa gidiyor. Onun hayvanları ta karşıda. Şu tarafta, arka tarafta. Havada bugün bayağı bir soğuk. Bu soğuğa rağmen hayvanları yine salmışlar dışarı. Hava güneşli ama çok soğuk var. Sıcaklık derecesi çok düşük. üç dört derece falan ancak sıcaklık var. Hava bayağı bir soğuk normalde. Hayvanları yine de salmışlar herhalde, biraz dolaştırıp geri götüreceklerdir. Öğle saatleri olduğu için hava birazcık şu an soğuğu kırılmış. Güneş çıkıyor arada. Bakın şu karşılarda hala tepelerde kar var. Az çok böyle kar var. Şu ormanın tepesinde kar var. Çok yüksek yerlerde hafiften hala kar var. Köpek yola düştü gidiyor. Nereye gidiyor acaba? Bakın ta şurada gidiyor hala yolda.
Şurada karşıda gidiyor bakın. Çok uzaklaşmaz muhtemelen. Şuralarda dolaşıp geri dönecektir. Hayvanlardan bayağı bir uzaklaşmış çünkü. O da beni gözetliyor. Oradan bu tarafa doğru bakıyor. Böyle gezdiği de iyi bir, bir bakıma. Kurt falan varsa çevrede onu kovalar en azından. Yaklaştırmaz mahalleye doğru. Bizim mahalleden değiller ama bizim mahallenin hemen yan tarafında onlar. Bunların sahiplerinin evleri. Bugün hava biraz güzel arkadaşlar. Dün, önceki gün çok soğuktu. Dün biraz kar yağdı. Önceki gün sürekli yağmur yağdı, sis vardı. Evde kaldık sürekli. Dün de öyleydi. Dün çok soğuktu. Sıcaklık derecesi çok düşüktü dün. bir iki dereceydi. Gece hele eksilere düşüyor. Kar yok ama çok acayip soğuk var bugünlerde. Geri döndü bakın, gitmedi, geri geliyor. Bana doğru geliyor bakalım. Yanıma gelecek şimdi. Bana yakın geçmez, muhtemelen sağımdan solumdan geçer. Bu arada arkadaşlar bu gece Regaib Kandili, Kandil gecesi. Regaib Kandiliniz mübarek olsun. İnşallah dualarınız kabul olsun. Üç aylara giriyoruz. Üç aylara giriyoruz. Ramazan'a da bir şey kalmadı. İki ay kaldı. Karabaş. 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 Nereye gidiyorsun? Hiç bana yüz vermiyor. Karabaş. Karabaş nereye gidiyorsun? Karabaş. Yok, hiç bakmıyor. Karabaş. Hiç taviz vermiyor. Hiç yakınlık göstermiyor. Yüz vermeyeceğim sana diyor bana. Vermezsen verme, sanki çok ihtiyacım vardı. Demek ki yine karşılaşırsak beni sıkıştıracak. O yüzden bana yüz vermiyor şu an. Karabaş. Karabaş değil mi acaba ismi? Karabaş. Gel yanıma. Gel bakayım. Gel. Çok yabani bir köpek. Başka bir köpek olsa çoktan gelmişti.
Hala şuralarda bakın kar var. Aslında hiç kar yağmadı arkadaşlar. Ancak bu kadar yağdı. Şu gördüğünüz kadar yerleri beyazlatmadı bile. Çoğu yeri beyazlatmadı bile. Hafiften şöyle yüksekçe yerlere bir serpeledi yani. O kadar az yağdı ama bakın hala kar erimemiş iki gündür. Dün sabah yağdı bu kar. Sıcaklık derecesi çok düşük, o yüzden erimiyor. Sıcaklık derecesi biraz yüksek olsa bu kar şimdiye kadar çoktan yok olmuştu. Soğuk olduğu için erimiyor. Hafif şekilde yağmasına rağmen hala erimemiş kar. Hala güneşin az gördüğü yerlerde kar var. Bugün de güneşin çıktığı iyi oldu. Evde sıkılmıştım bayağı iki gündür. Evden dışarı çıkamamıştık. Hava soğuk olmasına rağmen yine de geziliyor, dolaşılıyor yani öyle. Çok dışarıda durulmayacak kadar soğuk şu an yok. Töngeller de bitmiş artık. Töngel ağaçları da bomboş. Artık dışarıda yiyecek hiçbir şey bulamıyoruz. Birkaç ay bulamayacağız. Ondan sonra zaten Nisan'dan itibaren ilkbahar başlamış oluyor. İlkbahar meyveleri çıkmış olacak, çıkmaya başlayacak. Mantarlar çıkacak. Mantar toplayacağız yine. Şu karşı dağlarda bakın. Daha yüksek yerlerde hala bembeyaz kar var. Şu karşıda bakın. Mamur Dağı var hemen yan tarafı. Mamur Dağı'nın tepesi de karlı. Orada kar olur zaten. En geç oradan kalkar. Bir de şu tarafta Akdağ var. Akdağ'da zaten şu an belki bir metre iki metre kar vardır. Akdağ şurada kalıyor arkadaşlar ama orası bayağı bir kapalı görünmüyor. Şurada kalıyor. Bursa Uludağ gibi bir yer orası. Orada sürekli kar oluyor. Ta Mayıs'a kadar. Mayıs'ta da oluyor. Mayıs'tan sonra ancak kalkıyor. Aralık'ta başlıyor. Kar oraya yağıyor. Bir daha da kalkmıyor. Orada sürekli kar oluyor. Yukarıda göçmen kuşlar var. Onları size göstermeye çalışıyorum ama görünmüyor galiba. Ta şu uzaktalar. Şöyle biraz daha, evet şuradalar. Bakın. Kayboldular. Şöyle.
Çok yaklaştırınca kayboldu galiba. Şurada töngel var arkadaşlar. Hala bakın. Biraz önce söylediğim lafı geri aldım. Biraz önce hiç töngel falan kalmamış diyordum. Bakın hala kış mevsimi olmasına rağmen töngel var. Şöyle biraz yiyeceğim ben bundan, bir daha bulamam çünkü. Bakın ağacında hala bir sürü var. Zaten kaç gündür yağmur yağıyor. Temizdir bunlar. Biraz soğuk ama yine töngel tadı var. <laughs> Güzel. Töngel tadı var yine. Biraz yiyeyim ben bunlardan. Biraz toplayayım. Yine şurada biraz kalsın. Daha sonra da yine gelirim. Veya başkaları yesin, hepsini de biz yemeyelim şimdi. Töngel tadı var. Hava yine soğuyor arkadaşlar. Bu taraflar açık ama öğleden sonra oldu, akşam üzeri. Muhtemelen yine bayağı bir soğuyacak. Bu taraflar hep kapalı. Bayağı bir soğumaya başladı şimdiden. Biraz daha şöyle dolaşalım. Daha sonra eve doğru geçeceğiz artık. Karşı tepelerde hala kar var arkadaşlar, bakın. Yüksek yerlerde. Şimdi eve doğru geçiyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Yavaş yavaş eve doğru geçelim. Havada biraz soğumaya başladı. Şöyle devam edeceğim. Şurada sürülü yer. Bizim yer zaten. Abimin sürdüğü yer. Oradan aşağı doğru. Bizim mahalle şurada kaldı arada. Oraya doğru geçeceğim arkadaşlar.
Şöyle eve doğru geçeceğim. Gezmek bana bayağı bir iyi geldi. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Videolarımıza beğeni yapın arkadaşlar. Beğenmek ücretsiz. Beğen butonuna basın ki videolarımız daha çok kişiye ulaşsın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.